Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu kanalda belki aylardır, yıllardır size hep şunu anlatmaya çalıştık. AKP ekonomi modeli tarımda, sanayide bir şekilde dışarı bağlı olduğu için dışarıdan kaynaklanan en küçük olayda etkileniyor. Sistem zaten dış bağından dolayı durduğu yerde enflasyon ve kur artışı karşımıza çıkartıyor. Çünkü ithalat yaptıkça cari açığımız artıyor. Türkiye'nin klasik sorunudur ödemeler dengesine bağlı krizler. Ve bunun üstüne bakın 2020 Mart'ında bir salgın vurdu ve şimdi kuzeyimizden bir jeopolitik problem vuruyor ve hazırlıksız yakaladığı Türk ekonomisini oldukça ezmeye başladı. Ve bu videoda şunu anlatacağız. Bu da başlangıç, çok fena halde ezecek. Kim anlatacak bize? Benim yeni çağdan üstadım Sayın Remzi Özdemir. Remzi abi hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Remzi abi hiç uzatmayacağım. Hemen sana vereceğim sözü. Dolar TL'de, ekonomide, hayatımızda bu Rusya-Ukrayna krizi nelere sebebiyet verecek abi?
Evren, aylar öncesinden dikkat çektik. Aylar öncesinden Rusya tarafından gelecek tehlikeyi anlattık. İnsanlar Antalya yöresinde turizmde milyar dolarlar, işte bilmem 30 milyar dolar turizm hayalleri kurarken bakın dikkat edin. Rusya'ya bu konuda güvenmeyelim. Böyle bir sorun var, problem var. Ukrayna sorunu çok büyük bir sorun. Önümüze gelecektir dedik. Ancak biz bunu dedik ama Türk Dışişleri ne dedi? Önemli olan o. Hiçbir şey demedi. Hiçbir şey yokmuş gibi. Hele bir o, hani eskilerin bir sözü vardır ya, hele bir o gün gelsin bakarız. Aynen Türk Dışişleri böyle davrandı ve o gün geldi. Dışişleri ortada yok. Neden yok? Çünkü sen o eğitimli, kültürlü, uluslararası politikaları bilen mülkiye eğitimli kişileri monşer diye aşağıladın. Onun yerine işte Allah'ın kelamına hakaret eden ve benzeri kişileri aldın, liyakatsız kişileri elçi olarak atadın, dışişlerine doldurdun ve şu gün biz çökmüş durumdayız. Sistemimiz çökmüş durumda. Yani ortada kaldık. Rusya resmen Türkiye'ye, Türk Cumhurbaşkanı'na hedef alıyor. İşte dünkü programda da söyledik. Bir programda Cumhurbaşkanlığımıza yönelik bu savaşın en çok Erdoğan'a yarayacağını ve Erdoğan'ın bu savaşı istediğini söyledi. Ya böyle bir şey olabilir mi? Dışişleri çıkıp da sen ne diyorsun diye iki kelime söyleyebildi mi Evren? Söyleyemedi. Çünkü liyakat sorunu var. Türkiye'de en büyük sorunumuz o. Tamam, biz bunları bıraktık. Olay oldu artık. Ukrayna olayı patladı. Rusya şu anda dünyanın gündeminde.
Bizi neden etkiliyor? Ben önce onu kısaca anlatmak istiyorum Evren. Bizi en çok ithalat ihracatımızdan dolayı etkiliyor. Şu anda biz buğday üretimimiz düşük. Üretemiyoruz ve %60'lık bir bölümünü Rusya'dan alıyoruz, Ukrayna'dan alıyoruz. Bu çok büyük bir tehlike bizim için aslında. Yani yarın aç da kalabiliriz. Ekmeklik buğday bulamayabiliriz. Bu ortam daha da gerilirse eğer, savaş haline girilirse bizi ciddi anlamda gıda açısından da olumsuz etkileyecektir. İkincisi turizm. Turizm için gerçekten artık bana göre bu yıl çok zayıf geçecek. Özellikle Rus turist açısından. Çünkü Rusya artık Türkiye'ye karşı diş biliyor Evren. Yani Cumhurbaşkanımızın o resmiyle, o programda, o sözlerle, o iddialarla bulunması, hemen yine Putin'in dün işte Türkiye'ye yönelik bazı iddiaları burada ortamın gergin olduğunu gösteriyor. Bu birinci sebebi. İkinci sebebi biraz önce İngiltere Başbakanı Johnson açıkladı. Ciddi anlamda Rus bankalarına yaptırım geliyor. Bu bizim ticaretimizdeki para transferini çok ciddi etkileyecektir. Evet, Rus bankaları için şimdilik SWIFT'ten çıkma diye bir problem yok İran'da olduğu gibi. Fakat yine de bazı yaptırımlar Türkiye gibi ülkelerin ticaretine engel olacaktır. Yani Rus turistin gelmesi için ya da bizim Rusya ile ticaretimiz için bavullarla, gemiyle para mı taşıyacağız Evren? Artık o devir mi kaldı? İşte bu da 2022 yılının bizim için hem ticaret açısından hem turizm açısından çok zor geçeceğini. Zaten bu nedenle de dolar TL tarafında bir yükseliş var. 13.90'ı gördük bugün. Çok ciddi şekilde. Aslında 13.90'ı da nasıl gördük? Önünde terminal olanlar görür. Yani birileri aslanlar gibi kapışıyor doları düşürebilmek için. Tabii nereye kadar düşürecekler? O da ayrı bir sorun Evren. Şu aşamada benim başka bir dikkat çekmek istediğim bir konu var Avrasya izleyicilerinin. Bakın sen ilk olarak Azerbaycan'ı söylemiştin. Yani herkes Birleşik Arap Emirlikleri'ne yüzünü dönerken sen hayır, bakın Azerbaycan kartı da var diye hatta bir program yapmıştın. Evet, gerçekten de öyle çıktı. Ne oldu? Şak diye 1 milyar euroyu getirdi. Türk Merkez Bankası'nı Azerbaycan yatırdı petrol fonunda. Yani kötü gün dostuydu. Ancak bugün şu anda Moskova'da Azerbaycan Başkanı anlaşma imzalıyor. Bakın bu çok, Aliyev şu anda anlaşma imzalıyor. İkili ticaret anlaşmaları, ikili siyasi anlaşmalar, askeri anlaşmalar. Yani Azerbaycan'ı şu aşamada biz yardım için, destek için yanımızda bulamayacağız. Açık, net bir şekilde Azerbaycan dedi ki ben Rusya'nın yanındayım. Yani yüzünü artık Türkiye'ye en azından eskisi kadar döndüremeyecek Evren. Yani bunu kabul edelim. Çünkü artık herkes tarafını seçiyor. Türkiye nereyi seçecek? Mecburen NATO üyesi olduğu için Batı'yı seçecek. İşte böyle bir kutuplaşma döneminde bizi o kadar zor bir dönem bekliyor ki özellikle ekonomik kriz, yani dış işlerini bıraktık. Tamam, orada büyük sorun yaşayacağız. Ama ekonomi olarak bir, ithalatımız çok ciddi etkilenecek. İki, ihracatımız çok ciddi etkilenecek. Artık Türk mallarını öyle çok rahat yollayamayacağız. Ve dahası Türk inşaat şirketleri artık Rusya'da öyle elini kolunu sallayarak iş yapamayacak. Bakın ben uçak krizinden 10 gün sonra Rusya'ya gittim Evren. Kazan'a gittim. İnanın bana ki Kazan havaalanında beni tanırlar, gazeteci olarak bilirler. Oraya, o bölgeyle ilişkilerim çok iyidir. Ya Evren, bana dahi öyle bir zulüm yapıldı ki sırf Türk'üm diye. Ya 40 yıldır tanıdığım insanlar dahi işte parmak izi aldılar, bilmem ne yaptılar. Çünkü orada bir fanatik bir milliyetçilik var. Yani bir anda hava değişiyor. Şu anda Rusya'da Türkiye'nin aleyhine bir rüzgar esiyor Evren. Yani bu saatten sonra kimse Rus turistlerin öyle koşarak Türkiye'ye geleceğini, tatil yapacağını, Türk mallarını kullanacağını düşünmesin. İşte bu nedenle bütün bunları topladığımız zaman gerçekten sıkıntılı günler geliyor değil, geldi.
Abi senin dediklerine benzer şeyler söyleyeceğim ama şöyle birazcık daha süslü cilalı kelimelerle. Olay ne? Bak, AKP diyeceğim yine. AKP'nin bir ekonomi politikası olmadığı gibi bir dış politikası da yok. Yani Erdoğan çıksaydı bize deseydi ki kardeşim bizim yönümüz Doğu, Şangay İşbirliği Örgütü'ne gireceğiz, Avrupa Birliği'ni, Amerika'yı da sildik. Ben bu kanalda direkt Erdoğan'ı desteklerdim. Derdim ki en azından tutarlı, yönümüzü Çin'e çevirdik. Bizim işimiz Şangay İşbirliği Örgütü. Ama bak, ne Şangay İşbirliği Örgütü'ne giriyorsun, ne Avrupa Birliği'ne giriyorsun. İki tarafa da zamanı geldiğinde tokat atıyorsun, tokat yiyorsun, ne yaptığın belli değil. Abi bu kuzeydeki krizde, Rusya-Ukrayna krizinde illa askeri çatışmanın olmasına gerek yok. Eğer Türkiye iki fil tepişirken birisini seçerse 171 milyar dolar kısa vadeli borç, 55 milyar dolar eksi rezervi, %100'e varmış üretici fiyatları, %25 işsizliğiyle Bu rakamlarla abi Türkiye nakavt olur. Bu kadar net. AKP'nin planını sen söylüyorsun, ben söylüyorum. 13,5'ta kuru tutalım, yaza kadar kendimizi atalım. Yazdan sonra da ne olsun, Rus turist gelsin, sonbahara atalım kendimizi dolarlarla, eurolarla, erken seçim yapalım. Hele bir de Millet İttifakı yanlış bir aday koysun önüme. Din nutukları, milliyet nutukları, onu bir daha tokatlayayım, iktidara alayım. Ama şimdi bak, sarayda yapılan hesap çarşıya uymuyor. Neden uymuyor abi? Şundan dolayı uymuyor. Bir, biz hep şunun ikazını yaptık. Yine söyleyeceğim. Siz dış jeopolitik ya da salgın ya da ticari risklere karşı Türkiye'yi sağlam tutamadınız. Tutamadığınız için de en küçük dışarıda çıt dese Türk ekonomisinde dolar yukarıya gider ve şu an görüyoruz 14'e bir dayandı. Ondan sonra 13.85 falan filan. Ama en küçük mevzuda yine 14'e doğru gidecek. 14 çok önemli bu arada. Orayı geçti mi eski rekor seviyesi hedef. Şimdi benim diyeceğim de şu abi. Bir, enerji fiyatları yukarı gidecek. Bu Allah'ın emri. Dolayısıyla burada enerji maliyetleri, enerji faturalarında yeni zamlara hazır ol Türkiye'm diyorum. İki, abi buğday fiyatları, sen dedin zaten bunu. Buğdayda direkt tedarik kesilmese de kesintili kesintili verdiği zaman bu kadar dışa bağlı olursan, Konya Ovası'nda, Harran Ovası'nda buğday üretmekten vazgeçersen işte böyle krizlerde buğdayı bulamayabilirsin. AKP mantığına bunu biz anlatamadık abi yıllardır. İlla kriz olacak, kafayı çakacak, öyle anlayacak. Üçüncü olay turist. Çok güzel diyorsun abi. Burada bak abi 4.7 milyon kişi Rusya'dan gelmiş, 2.1 milyon kişi Ukrayna'dan gelmiş. Turizm için de bu arkadaşların payı %27. Bu %27'yi bulamayacağız abi. Neden bulamayacağız? Hani Putin sinirlendi göndermiyorum diye değil. Sen biraz önce bana şunu söyledin. Harikulade bir tespit yaptın. Bak bunu iktisatçıların konuşması lazım. Dedin ki ruble düştü. Ruble değer kaybetti dolar karşısında. Bu adamların alım gücü bitti. Şimdi 1 dolar kaç ruble olmuştur Remzi abi? 50 mi? 80 mi?
81.
Ha, 81 ruble oldu. Şimdi 81 olduğunda Rus turist gidip uluslararası gezebilir mi? Turizm yapabilir mi? Bu adam fakirleşiyor şu an orada. Dolayısıyla bıraktım ben Putin'in Türkiye'ye turist göndermeme kararını. Rusya'daki bu devalüasyondan dolayı fakirleşen Rus halkı Antalya'ya, oraya buraya gitme konusunda iki kere düşünecek. Bu bir önemli nokta. Diğer nokta, bu iş dönecek abi. Dediğin olay SWIFT sistemini vurmaya başladığı zaman Rusya ve çeperindeki ülkeler de bundan etkilenir. Türk borsasının düşmesi, faizin yukarıya çıkması, dolar TL'nin yukarı çıkmasındaki amaç bu. Adam seni Amerika'dan Rusya, Türkiye diye ayırmıyor. O bölgedeki yatırımlarımızı buna göre ayarlayın deyip çıkıyor işin içinden. Dolayısıyla burada bizim ciddi sorunlarımız var. 5.6 milyar dolar Rusya'ya ihracat yapıyorsun. 2.9 milyar dolar Ukrayna'ya yapıyorsun. Dediğin çok doğru. O müteahhitler orada kafasına göre iş yapabilecek mi? Yani burada taraf olmamamız lazımdı. Şimdi Cumhurbaşkanı'na bakıyorum. Afrika'dan sallıyor. Herkesten önce biz protesto ediyoruz Rusya'yı. Ya Rusya'yı protesto et. Rusya bizim 200 yıldır, 300 yıldır tarihi rakibimiz. Ben Rus yanlısı değilim. Ama kardeşim eksi 55 milyar dolar, 170 milyar dolar borç varken buğdayda, enerjide, turiste, Rus'a bağlıyken de böyle yani ayarsız ayarsız konuşmamak lazım diye düşünüyorum. Bak bu olayın da tespitini yapacağım bir entelektüel olarak. Osmanlı İmparatorluğu'nu çökerten gerekçe siyasal İslam'dı abi. Siyasal İslam Anadolu topraklarında üretimi bitirdi. Biz dışarının kuklası olduk abi ve ülke çöktü. Ve bu çökmeyi yaratan güçlerden birisi de Rusya'ydı. Rusya'yla 1600 yılından beri en fazla savaş eden millet biziz abi. Bak Ruslar bizim işimizi bitirdi orada. Ondan sonra Ulu Önder Atatürk yeni bir sayfa açtı abi. Kurtuluş Savaşı'nda bu adamlar bizi destekledi. Yunan'ı, İngiliz'i öyle yendi. Bak şimdi bardağın dolu tarafı var, boş tarafı var. Olay şu, hiç kimseyi düşmanlaştırmayalım. Bunlar bizim doğal rakibimiz. Eğer Ulu Önder Atatürk'ün yaptığı gibi win-win sinerji yaratabilecek dış politikalar kurabilirsek ikili olarak sinerji yaratacak. Yani sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. Yunanistan'la, Rusya'yla, İran'la bunlar rakiplerimiz. Bunlara direkt düşman muamelesi değil, Ulu Önder'in yaptığı gibi ortak noktaları bulabilecek ve bunları bize sinirlendirmeyecek, kızdırmayacak. Aksine bizim bunlardan faydamızı arttıracak işlere girmemiz lazım. Afrika'dan sen postayı koyarsan Putin'e abi olmaz, bu iş olmaz. Yani şimdi Amerikalı da olamazsın burada, Rus da olamazsın. Türk olmam lazım abi. Türk gibi davranmam lazım. Bak Rus Büyükelçisi çıktı. 2 saat önce okudum. Diyor ki Rus halkının çıkarını koruyacak işler yapacağım. Ukrayna bugün dünyanın tahıl ambarı. Putin oraya giriyorsa bu adam KGB adamı, bu adam Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde pişmiş bir adam, bu adam satranç ustası. Sıradan bir Rus bile çöp atmaya giderken abi plan yapar öyle gider. Bu adamı kızdırmadan bu adamla ortak noktaları gideceksin, anlatacaksın, ikna edeceksin. Bu adamı karşına değil yanına alacaksın. Amerika'ya da öyle yapacak. Denge politikası var mı örneği? Var. Bilmiyor musun? Öğrenmek mi istiyorsun denge politikasını? Aç. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dış politikasını oku be adam.
Bağırarak çağırarak olmaz bu işler. Bu konuda ne diyorsun Remzi abi? Çünkü bak burada yanlış, bu doları 18 yapacak. Ben ondan korkuyorum. Ruslar 18 yapacak bu doları abi.
Evren, konuşmamın başında da söyledim. Sorun liyakat meselesi. Yani o Afrika'daki o konuşmada bir liyakatın eseri değil ki, bir bilinçli bir şey değil ki. İşte uçak krizi, uçak krizinde de öyle olmadı mı? Ya bu uçak vuruldu, herkes yarış etti ya. Biz vurduk, biz vurduk. Ben talimatı verdim, o dedi ben talimatı verdim. Ondan sonra çil yavrusu gibi dağıldılar ortaya çıkan faturayı görünce. Daha sonra Rus pilotunun cenazesini alıp burada neredeyse özel törenler yaptılar. Yani utanmasalar o Rus pilotunu şehit ilan edeceklerdi ya. Yani başında topladılar genel.
Abi
Evet.
Rus turisti, düzeltiyorum, Rus pilotu havada vurarak yanlış yaptık. Toprağı bol olsun. O töreni de iyi ki yaptılar abi. Orada hata bize. Niye vuruyorsun adamı abi? Niye vuruyorsun? Vurmamak lazımdı. Ama senin bir dediğin noktaya katılıyorum. Yapıyor, ondan sonra da azizleştirmeye başlıyor. Ayarı yok abi, ayarı yok. Yani ortası olacak. Yoksa adam rahmetli olmuş. Ailesine de buradan başsağlığı diliyoruz tekrardan. Bir yanlış iş oldu orada. Ama ayarı yok bu işin abi. Buyur, özür diliyorum, sözünü kestim.
Estağfurullah. İşte sorun oydu Evren. Yani burada o pilot için yapılan bana göre doğruydu. Fakat sen bu çelişkiyi yaratamazsın. Bir taraftan talimatı ben verdim diye aslanlar gibi ortaya atılıyorsun. Biri başbakan, biri cumhurbaşkanı. Adeta kavga ediyor bu işleri. Ben verdim, ben verdim, ben verdim, ben verdim. Ondan sonra bir anda kayboluyorsun ve o töreni yaptırıyorsun. İşte bunlar çelişki, bunlar liyakatsızlıktan kaynaklanıyor ve Türkiye bunun ağır faturasını ödüyor Evren. Önümüzdeki döneme bakalım. Önümüzdeki dönem, son dönemde beni bazı izleyicilerimiz çok karamsar görüyor. İşte karamsar olmamızda da haklı nedeni gördük Evren. Artık Rusya'nın dünkü hamlesinden sonra dünya yeni bir döneme girdi. Yeni bir çağa girdi. Lütfen hesabınızı, kitabınızı, harcamanızı, yatırımlarınızı sil baştan yapın bakın Evren. Bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Dünkü programda biz kur korumalı hesaba dikkat çekmiştik. Ancak bugün kur korumalı hesaptan büyük bir tehlikeyi görüyoruz. Adeta kar topu gibi bir çığ. Türkiye Cumhuriyeti hazinesi bunun altından nasıl kalkacak? Sen 18 diyorsun dolara. İnşallah 18 olmaz Evren. İnşallah 10 olur, 9 olur da hazine bu maliyetin altına girmez. Çünkü bu benden çıkacak, senden çıkacak Evren. Yani belki de şu ışığımızı kapatmak zorunda kalacağız. Daha boğazımızdan kesmek zorunda kalacağız. Çünkü o da bir yanlış bir politikaydı. Sözün özün kısası, çok uzatmak da istemiyorum. Herkes artık kendini yeni döneme hazırlasın Evren. Dünya dün akşamdan itibaren yeni bir çağa girdi.
Remzi abi, ben de son söz şunu diyeceğim. Osmanlı'yı siyasal İslam çökertti, üretimden vazgeçmek çökertti. Üretimden vazgeçmiş bir ülkenin rakibi Rusya olur, yarın Amerika olur, öbür gün Yunanistan olur. Gelirler abi, aynen Osmanlı'ya yapmak istediklerini Türkiye Cumhuriyeti'ne de yaparlar. Halkımız lütfen bunu düşünsün. Üretimden yana, üretmekten yana, verimlilikten yana kim konuşuyorsa gitsin onu desteklesin. Bakın parti ismi vermiyorum. Kim üretimden yanaysa onu desteklesin. Çünkü Anadolu topraklarının bağımsızlığı ancak bağımsız bir ekonomiyle mümkündür abi. Çok teşekkür ediyorum Remzi abi.
İyi yayınlar.